Tam bağımsız üniversite. Osmanlı'nın ilk medresesi İznik'te kurulur. Kurucu müderrisi Davud-u Kayseri olan Ayasofya Medresesi'ni Bursa'da kurulan medreseler izler. Şehirdeki ilk medreselerden biri Orhan Bey'in sur dışına yaptırdığı külliyesindeki medresedir. Bunu ardı ardına kurulan iki medrese daha izler. Şehrin o dönemdeki nüfusu düşünüldüğünde neredeyse fazla sayılabilecek bir rakamdır bu.
Orhan Gazi döneminde biz üç tane medreseden bahsediyoruz. Nüfusa e, paralel olarak kullandığınız zaman bu sayıyı aslında çok büyük bir sayıdır. Yani çok e, kalabalık bir nüfus yok. Bunlar ilk eğitimden, öğretimden geçtikten sonra medreseye geliyorlar. Ve işte bu medreselerle ortaya konulan başarı bence Osmanlıların daha sonraki dönemlerdeki, çünkü birinci Murat dönemindeki bir takım komutanlardan, bir takım bürokratlardan bahsediyorsak, alimlerden bahsediyorsak, burada en önemli e, hamle Orhan Gazi'nin işte medreseler yapmak suretiyle o dönemde Lala Şahin Paşa'yı da dahil edersek o dönemde ortaya konulan eğitim öğretimle ilgili, ki medreseyi şöyle anlamamız icap ediyor. Lise ve üniversite düzeyinde eğitim verilen kurumlar. Buralardan kalifiye elemanlar çıkınca tabii ki bu devletin, milletin, ülkenin niteliğini de arttırıyor.
Kuruluş döneminde özellikle Orta Doğu ve Orta Asya'dan Bursa'ya gelen müderrislerin görev aldığı medreseler kısa sürede kendi müderrislerini de yetiştirmeye başlar. Molla Fenari, Molla Yegan gibi Osmanlı'nın yıldızlaşan bilim adamları Bursa medreselerinde müderrislik yapmışlardır.
Osmanlı'nın ilk döneminde bir kişi medresede görev alıyorsa birkaç yolu vardı. Birincisi, Osmanlı'nın kuruluş döneminde yetişmiş eleman sıkıntısı olması sebebiyle ya bahsettiğiniz Semerkant, Buhara, Mısır, Şam, İran, o dönemde tabii ki İslam medeniyetinin önemli durakları bunlar. Oradan gelenler, oradan getirilen ilim adamları burada ders verdi ilk dönemde. Sonra onların yetiştirdikleri bir sonraki nesilden bahsediyorum. Yani bir sonraki nesil bile değil. Sadece onların yetiştirdiği, onlar, onların yetiştirdikleri bir gün müderris olunca zaten kendi kendine devam etmeye başladı.
Kendisine model olarak Büyük Selçuklu Veziri Nizamül Mülk'ün kurduğu Nizamiye medreselerini alan Osmanlı medreseleri bu modeli vakıflar sayesinde eşsiz bir biçimde geliştirir. Osmanlı'da her bir medresenin vakfiyesi, yani hayır sahipleri tarafından ekonomik tüm girdileri garanti altına alınmış bir kuruluş nizamnamesi vardır ki, bu durum medrese özelinde dünyaya yepyeni bir kavram da armağan eder. Kendi kendine tam manasıyla yetebilen tam bağımsız üniversite.
Dünyada hakikaten İslam medeniyetindeki vakıflar dünyada örneği olmayan bir kurumu gösteriyor. Sadece mektep ve medrese olarak değil, yani hanlar, hamamlar, türbeler, aklınıza gelen bütün eserlerin ayakta kalabilmesinin yegane nedeni, üçüncü sektör günümüzde diyoruz ona. Yegane nedeni vakıflardır. Yani gönüllü kuruluşlar. Günümüzde gönüllü kuruluşlar diyoruz. O dönemde bunu bir kişi yapıyor. Vakfiye düzenliyor. Diyor ki ben filan mektebi kurdum. Filan mektepte görevli olacak kişi işte günde dört akçe alacak. Yanındaki yardımcısı halife, sonra kalfa diye biz bunları telaffuz ediyoruz. Kalfa iki akçe alacak. Öğrenciler her, her birine günde, bunlar söylediğim rakamlar, bir akçe ya da yarım akçe verilecek. Bakın eğitim öğretimle ilgili maddi hiçbir sıkıntı kalmıyor.
Bu modelde müderrislerin, yani öğretim görevlilerinin, halifelerin yani asistanların ve talebelerin tüm ihtiyaçları eksiksiz olarak karşılanır. Barınma ve yemek sorunları zaten çözülen talebelerin tamamının günde iki ile dört akçe arasında değişen bursu vardır ayrıca.
Orada kalıyorlar. Herhangi bir ücret ödemiyorlar. Onlara her gün en az iki öğün yemek çıkıyor. Bunlar için herhangi bir ödeme yapılmıyor. Bunun ötesinde ayrıca bunlara her gün iki akçe, yine dört akçe arasında, bazen biraz artıyor, biraz azalıyor. Her gün karşılıksız burs veriliyor. Öğrencinin de ekonomik bir kaygısı yok. Yemek var, yatacak yer var. O parayla belli saatlerde çıkıp gezme imkanı var. Bunların her birisi imkan dahilinde. Bir yerlere gittiğimiz zaman, gittikleri zaman Yaylaki adıyla, Bahariye adıyla, hani yaylağa çıkıyorlar, ders yapıyorlar. Bazen birkaç gün sürüyor, bazen bir gün, fark etmez. Onun için de ayrıca bir ödeme yapılıyor.
Müzik Bursa'da demlenir. Türklerin kopuz ve dombrayla başlayan müziği hep kutsal olanla ilgili ola gelmiştir. Türk boylarının Müslümanlığı kabulünün ardından yaşanan İslam kültürüyle etkileşim döneminde Türk müziği Arapların ve Farisilerin kullandığı bir takım sazlara kendi icat ettiklerini ekler. Uzunca bir süre eklektik olarak tabir edebileceğimiz bir dönem yaşayan Türk müziği, özellikle Mevleviliğin ve diğer bazı tasavvuf okullarının yoğun müzik ilgisiyle rafine hale gelmeye başlar.
Türkistan diyarında, yani Orta Asya Türk saraylarında iyice incelen Türk müziği, Bursa'da teorik manada da zirveye çıkar. Musikiye özel bir önem verdiği bilinen ikinci. Murat, çabalarıyla Türk müziğinin kurumsallaşmasını sağlayan isimdir. İkinci Murat'ın müzisyenlere verdiği destek ve gösterdiği iltifat, o dönemde Türk müziğinin teoride ve pratikte en büyük üstadı olan ve Timur'un torunu Şahruh'un sarayında yaşayan Abdülkadir Meragi'yi bile harekete geçirir. Bu büyük üstad, yazdığı Makasidül Elhan isimli müzik teorisi kitabını oğlu eliyle ikinci. Murat'a ulaştırır.
Meragi Osmanlı'yla musikinin yolunu birleştiren kişidir. Meragi İslam musiki tarihinin, hatta dünya musiki tarihinin zirve ismidir. Meragi yazdığı eseri Mekasidül Elhan adlı eseri Sultan ikinci. Murad'a takdim etmiştir. Kendisi gelmemiştir Bursa'ya çünkü yaşlı bir zamanına e, denk geliyor o dönem. Olgunluk dönemi. Kendisinin o olgunluk döneminde yazmış olduğu eserini ikinci. Murad'a takdim ederek, göndererek e, Osmanlı'da musikinin çıtasını en yüksek seviyeden başlatmış oluyor. Eseri getiren ikinci. Murad'a büyük ihtimalle Abdülkadir Meragi'nin oğludur. Abdülaziz. Ve Abdülkadir Meragi'nin oğlu Abdülaziz ve Mahmud, yine Abdülkadir Meragi'nin torunu ikinci Bayezid devrinde yaşamış olan musiki şinaslar artık Osmanlı'da kalıyorlar. Dönmüyorlar. Burada kalıyorlar yani. Abdülkadir Meragi yaşlılığından dolayı gelemiyor. Fakat oğlu ve torunu Mahmud ve Abdülaziz Osmanlı sınırları içerisinde İstanbul'da, Beyazıt zamanında, daha önce de Bursa'da kalarak e, Osmanlı'da faaliyetlerini devam ediyorlar ve eserlerini onlara veriyor. Yani Fatih'e eser veriyor. Abdülkadir Meragi'nin oğlu, torunu da ikinci Bayezid'e eser yazıyor, veriyor.
İkinci Murat'ın müzikle ilgisi bununla da sınırlı kalmaz. Dönemin ünlü müzisyeni Hızır bin Abdullah'a telif bir musiki kitabı yazma emri de verir.
Pek âlâ, pek güzel. Babanız Hacı Abdülkadir kadar maharetlisiniz. Hızır, öyle murad ederim ki bir risale yazasın. Musikinin evvelin ve ahirin anlatasın. Usulünü bir tamam anlatasın. Okuyan musikiyi anlaya.
Ferman sultanımındır.
İkinci Murat devri, yani on beşinci yüzyılın ilk yarısı diyelim, bin dört yüz elli elli üçe kadar olan ki dönem, musiki nazariyatının ve musiki faaliyetinin Osmanlı'da tam anlamıyla saray eliyle kurumsallaştırıldığı, geliştirildiği, himaye edildiği ve yeni eserlere doğru bir yol açıldığı bir zamandır. Buna biz bugün musiki alemleri diyoruz ama bu alemler bizim bildiğimiz sadece eğlenceden ibaret olan şeyler değildir. Ürün verme, projelendirme toplantılarıdır bunlar. Ve nitekim mesela e, Hızır bin Abdullah genç yaşta bir musiki üstadıdır o sıralarda. İkinci Murat buna bir görev veriyor. Diyor ki telif olarak bir musiki eseri yazmanı istiyorum. Bu eser bizdeki ilk telif musiki eseridir. Hızır bin Abdullah'ın yazdığı eser. Ve bunun özelliği var. Hızır bin Abdullah'ın niçin ikinci Murat bu eseri yazdırmıştır? Niçin bunda ısrar etmiştir? Bunu eser yazıldıktan sonra ortaya çıkan tablodan anlayabiliyoruz. Hızır bin Abdullah kendi zamanına kadar musikimizde kullanılan makamların dışında yeni makamlar icat ediyor ve deniyor. Yani musikiyi genişletiyor makamsal yapı açısından.
Osmanlı'da müziğin geliştiği bir diğer mekan tekkelerdir. Zira tekkelerde icra edilen zikir belirli bir musiki ritmi üzerinden ilerlemek durumundadır. Ayrıca bu zikirler esnasında icra edilen ilahiler de yine musiki bilgisi gerektirmektedir.
Bursa tekkeler bakımından İslam dünyasının en zengin şehirlerinden biridir ve en şanslı şehirlerinden biridir. Bursa'da faaliyet gösteren tekkeler aşağı yukarı her devirde son zamana kadar kırk civarından aşağıya pek düşmemiştir. Yani daha önceki zamanlarda da, nüfusu arttığı zamanlarda da ve tekkelerin kapandığı tarihte de. Gazi Dergahı, Eşrefzade Dergahı, İsmail Hakkı Dergahı, bunlar önemli musiki bestekarlarının yetiştikleri dergahlardır.
Bugün bile ülkemizde okunan ilahilerin güfte sahiplerine bakarsanız karşınıza ya Yunus çıkar, ya Eşrefoğlu Rumi çıkar, ya Niyazi Mısri çıkar. Güfte sahipleri. Bunlar aynı zamanda derviştir. Bestekarlara bakarsanız yine karşılarınıza derviş, karşınıza dervişler çıkar. Dolayısıyla tekke atmosferi bu iki güzel sanat dalını fevkalade güçlü bir hale getiriyor. Yani şiir ve musiki. Yani güfte ve beste.
Tekkelerde musiki denilince akla ilk gelen isim, şeyhin izniyle zikri idare eden zakirbaşıdır. Zakirbaşı, zikrin ve ilahilerin yani musikinin yönetiminden sorumludur.
kırk tekke diyorsak eğer, bu kırk tekkenin her birinde bir zakirbaşı var. Zakirbaşının görevi zikri idare etmektir. Yani ayin e, davranışını yönetmektir. Bir nevi şef. Bu şef aynı zamanda musikinin de şefidir. Yani zakirbaşılığın çok iyi musiki bilgisine ihtiyacı var. Zakirbaşları musiki bilmeden zakirbaşı olamazlar diyebiliriz.
Musikinin neşv-ü nema bulduğu bir diğer ortamsa camilerdir. Bilhassa camilerde görevli müezzinlerin makam bilgisine ve güzel sese ihtiyaçları vardır. Zira her vaktin ezanı bir başka makamda icra edilmektedir.
Arapça hutbeler güzel sesle ve makamla okunur. Yani öyle gelişi güzel bir Arapça metin okunmaz. Bir be- bestelenmiş değildir ama irticali olarak bir makam üzerinden hutbeler okunacağı için hatiplerin de mutlaka musiki bilgisine sahip olması şarttır.
Sonraki yıllarda dede efendileri, ıtrileri yetiştirecek olan Osmanlı musikisi çok farklı boyutlar kazanacaktır. Musiki bilgisi ve ilgisi o denli yükseğe çıkacaktır ki müzik, akıl hastalarını farklı makamlardaki eserlerle tedavi etmek için bile kullanılmaya başlanacaktır. Nakıştan Minyatüre. Bursa'da gelişmeye başlayan Osmanlı güzel sanatları, Bursa'yı bugün bir açık hava müzesi haline getiren şeydir aynı zamanda. Timur istilası sırasında bir çeşit devşirme olarak Timur ülkesine götürülen Bursalı çocuk ve gençler, bu ülkede çeşitli sanatlar öğrendikten sonra bir yolunu bulup ana yurtlarına dönmüşlerdir. İşte nakış ve tezhip sanatlarının Bursa'daki varlığını büyük oranda bu devşirme hareketine borçluyuz.
Nakış ve Bursa kelimeleri yan yana geldiğinde ilk zikredilmesi gereken isim Nakkaş Ali'dir. bin dört yüz ikideki Timur yağması sırasında şehirden alınıp götürülen Ali, Timur ülkesinde nakış sanatının tüm inceliklerini öğrenmiş ve Bursa'ya Yeşil Camii'nin nakışlarını armağan eden usta olarak adını tarihe yazdırmıştır.
Mesela Yeşil Cami, ee, en önemli belgelerden bir tanesi. Yeşil Cami'nin bezemelerinin tamamı Nakkaş Ali tarafından yapılmıştır ki Bursalı, Timur'la beraber Semerkant'a giden bir e, nakkaşımız. E, Lami Çelebi'nin dedesi, büyük babası. Onun gibi Bursalı birçok e, nakkaş var. Nakkaş Hasan, e, Nakkaş Mehmet Bursevi var ki Hünername'deki Yavuz Sultan Selim'in Cülûsu sahnesini o çizmiştir. Ee, onun dışında e, Nakkaş Safi var, e, Nakkaş Sun'i var. E, sonra e, Fatih'in nakkaşbaşı olan e, Sinan Bey, Bursalı. E, onun öğrencisi e, Şiblizade Ahmet Bey, o da Bursalı. Yani Bursa e, belki ilk e, nakış örneklerinin yapıldığı bir yer.
Sadece nakış değil elbette. İran içlerinde özellikle Şiraz ve Herat civarında en güzel örneklerine rastladığımız minyatür sanatının Anadolu'daki gelişimi de bu kültürel etkileşim sayesinde olmaya başlamıştır.
E, tabii o zaman e, temelde e, bir e, resimli kitaptan söz etmemiz mümkün değil. Çünkü kitap yeni oluşmaya başlıyor. Orhan Gazi zamanında ilk medrese İznik'te e, kurulunca tabii orada yetişen öğrencilerin kitap gereksinimi söz konusu. Zaten minyatürden söz etmemiz için bir sanat, diğer yanda kitap olması gerekir. Bir de sanatçının olması gerekir. Bu üçü bir araya gelecek. Medreselerde yetişen öğrencilerin kitap gereksinimleri var. E, kitaptaki e, anlatılan fikirleri e, daha da zenginleştirmek için resme ihtiyaç var. Ve bunlardan yararlanacak olan e, öğrenci kesimi var. Şimdi bu üçün, e, üçgenin Bursa'da tamamlandığını görüyoruz. Bana minyatür şu anda nedir deseniz ben e, minyatür Bursa'ya bakmanın e, pencerelerinden biri. Yani bir de minyatür penceresinden bakarsınız. Nasıl ekonomi penceresinden bakarsanız, işte nasıl gravür penceresinden bakarsanız, nasıl tablo penceresinden bakarsanız, bir de minyatür penceresinden de bakabilirsiniz.
İstanbul'un fethinden itibaren saray nakkaşhanelerinde yetişen ustaların eserlerinin konusu Osmanlı Hanedanı olduğu için Bursa konulu ya da Bursa'da geçen pek çok minyatüre rastlamak mümkündür.
Osmanlı'nın en seçkin e, sanat dallarından bir tanesi. Bursa'da doğmamış elbette ama ben Bursa'yı sahiplendiğini düşünüyorum. Neden düşünüyorum? Çünkü e, Osmanlı'nın nüvesi, e, Bursa'da filizlenen Osmanlı çınarı hanedan minyatürün konusunu teşkil ediyor. Yani minyatürün asıl e, ana e, konusu hanedan. İlk altı e, üyesi de hanedanın Bursa'da yaşadığı için tabii ki onların savaş sahneleri, gündelik yaşamlarından sahneler, e, tahta çıkışları, e, kendi e, aileleriyle birlikte yapılmış gösteren e, minyatürler e, Bursa konusunu teşkil ettiği için e, biz bunları da Bursa'nın içinde düşünüyoruz. Zaten minyatür temelde bir simge resim olduğu için, e, belgesel nitelik taşımadığı için e, biz ancak Bursa'nın e, rengini görebiliyoruz.
Ve gravürler. Bugün fotoğraf öncesi Bursa'sının görsel envanterini çıkartmak için eşsiz birer kaynak olma özelliği taşıyan gravürlere Bursa'yı çeşitli vesilelerle ziyaret eden seyyahların eserlerinde rastlıyoruz.
İşte e, fotoğraftan önce Bursa'nın resmi gravürler ve minyatürlerdir. Aslında tabii ki ben e, sanat tarihçi değilim. O anlamda e, sanat tarihi açısından bir inceleme söz konusu değil. Benim yapmak istediğim şey çizgilerle ve renklerle fotoğraftan önceki Bursa'nın bir profilini çizmek. Gravürlerle olan ilgim de seyahatnamelerden kaynaklandı. Tarihçi Heath Lowry'nin e, Seyyahların Gözüyle Bursa isimli bir e, kitabı var. Bu kitapta yüz seksenin üzerinde Bursa'yı ziyaret eden seyyahtan söz edilir. E, onlardan e, bakıyorsunuz içinde üç beş tane e, Türk var. Onun dışında e, Türklerin yazdıkları bilinmiyor bile. Açıkçası kendimize olan bu itibarsızlığımız beni çok rahatsız etti. Ve kendi kendime bir misyon üstlendim. E, Türklerin de çeşitli vesilelerle Bursa'yı ziyaret edip yazdıkları e, seyahatnameleri günümüz diline uyarlamaya başladım. Hala o misyonuma devam ediyorum. Ama seyahatnamelerle ilgilenince karşınıza gravürler çıkıyor. Bursa'yı e, Bursalı'dan önce ya da Osmanlı sanatçılarından, Türk sanatçılardan önce e, Avrupalı sanatçılar resimlemiş. Çünkü e, Osmanlı'da resmin, e, tasvirin haram olması, yasak olması e, Bursa'nın e, resimlerinin yapılmasını engelleyen bir şey. E, o nedenle hanedanın da e, Bursa'nın da ilk görüntüleri, ilk belgesel e, kopyaları e, Avrupalı sanatçılara ait. Ağırlığı İtalya e, kökenli Avrupalı sanatçılara ait.